Sevgili kardeşlerim, bu haftanın peraşası VAYELEH. Ancak bu Şabat'ın özel bir adı vardır. Şabat Şuva. Yani Kipur önceki Şabat'a Şabat Şuva deriz. Yani bir nevi hazırlık Kipur'a, bir nevi çağrışım, bir nevi deklarasyon Kipur geliyor. Ve Aftara olarak da Oşea'nın bir parçasını okuruz. Şuva İsrail Adonai Elohecha ki kaşalta ba'avonecha. Kehu imachem devarim ve şuvu el Adonai. Çok ilginç bir mesaj. Şuva İsrail. Dön. Nereye döneceksin? Eski saflığına, eski güzelliğine dön. Ve sana bir fırsat veriyorum Kipur gününü. Ki Perşembe günü sağlıkla Allah'ın yardımıyla onu kutlayacağız. Ve en büyük mesajı bu Oşeya peygamber söyledi. Kehu imachem devarim. Yani ben size Kipur gününü ne için verdim? Ki bayom haze yichaper alechem letaer etchem mikol hatotchem. Bugün sizleri saflaştırıyorum, sizleri kutsuyorum diyor Tanrı. Ama bu güzellik devamını nasıl olacağını Oşeya dedi. Kehu imachem devarim. Somut şeylerle gelin. Yalnız sözle değil, fiilen yaşantımıza bir çağrı olan güzellik yoluna dönelim. İyilik yapma, arkadaşlarımızla barışma, Tora'nın verdiği ikazlarını, Şabat, Kaşerut, bütün bunlara dikkat etme ikazı somut ve bundan dolayı bana göre bir güzel cümle var ki hem İbranice hem Aramitçe onu Tanrı'dan diliyoruz. Al teşivenu rekam milefanecha. Aramitçe velane dar rekam mikama. Tanrım bizleri boş yollama. Bu günün güzelliğinin içimize sinsin. Bu güzel gününün namelerini hapsetmeyelim Sina'nın içinde. Dışarıya çıkaralım. Ve bu şekilde Kipur gününün güzelliği bütün seneye bir güç, bir mesaj verilir. Yoksa Kipur günde bütün gün oruç tuttuk, bütün gün dua ettik ama bütün bu güzelliği, sesleri, nameleri biz kulağımızda el mele yoşe barkize rakamim kelimesini işitirsek, yani hatırlarsak, işte Kipur gününü bizlere mesajı olumlu olur. O gün bütün seneyin akseder. O gün bütün seneyi görlerimizi hareket etmeye teşvik eder ve daima güzele yöneltir. Tanrı'ya duam, Kipur günü yaptığımız gibi al teşifenu rekam milefaneha. Tanrı, sana yalvardık, sana yakardık ama boş yollama bizi. Biz daima senin güceliğini taşıyalım ve bütün seneye bizlere huzur versin. Gmar hatima tova ve tizku leşanim rabot.